Değerli girişimciler, finans, kişi ya da kurumların yararlanabileceği para, fon, kaynak ya da sermaye anlamına gelir. İşletmelerde finansal etkileri olan kararlar da finansal yönetimin alanını oluştururlar. Günümüzde hızla gelişen ve değişen iş dünyasıyla rekabetçi piyasa, işletmelerin yönetici ve çalışanlarının sağlıklı ve doğru karar almaları için temel düzeyde finans bilgisi sahibi olmasını zorunlu hale getirmiştir. Finans, işletmelerde sadece finans yöneticisi ve çalışanlarının ilgilendiği bir alan olmaktan çok, tüm yönetim kademeleriyle yatırımcılar ve piyasa düzenleyicileri açısından da işletmelerin risk, karlılık ve performanslarının değerlendirilmesi için gerekli ve en önemli araçlardan biridir. Finansal yönetimle ilgili alacağınız kararları, ne tür varlıkları alacağınıza dair yatırım kararları, gereken kaynakları nereden sağlayacağınıza dair finansman kararları ve faaliyetiniz sonucunda elde edeceğiniz karın nasıl dağıtılacağına dair alacağınız dividend yani kar payı kararları olmak üzere üç ana grup altında değerlendirebilirsiniz. Finansal analiz yaparak işletmenizin hem mevcut durumunu hem de geçmiş finansal koşulları değerlendirerek gelecekle ilgili planlama çalışmalarınıza yön verecek veriler elde edebilirsiniz. Finansal analiz sayesinde işletmenizin ilk ve ikincil hedeflerine erişip erişmediğini ölçümleyebilirsiniz. Negatif sonuçların nedenlerini araştırabilir, faaliyetlerinizin başarı ve performans düzeyini belirleyebilirsiniz. Üretim ve fiyatlama politikalarınızı değerlendirebilir, işletme faaliyetlerinizi kontrol edebilirsiniz. Böylece planlamalarınızda ve almanız gereken önlemler adına önemli faydalar sağlarsınız. Sayın girişimciler, işletmenizin büyüklüğü ne olursa olsun, onun gelecekte bir bütün olarak hangi noktada olmasını istediğinizi belirlemeniz finansal planlama yaptığınız anlamına gelir. Finansal plansa işletmenizin gelecekte nasıl bir tutum içinde olacağını, hareket şeklini belirleyen, yatırım seçeneklerinizin ve finansal kararlarınızın finansal etkilerini değerlendiren ve şekillendiren sistemli yaklaşımlardır. Finansal planlamanın size sağlayacağı yararlardan da bahsedeyim. Öncelikle işletmenizin finansal yapısına dair tercihlerinizde para akışınızın, karlılığınızın ve dış kaynak gereksiniminizin nasıl etkileneceğine dair çıkarımlarda bulunabilirsiniz. Satışlarınızın beklentilerinizden az olması ve ham madde temininde yaşayabileceğiniz güçlükler gibi olumsuz piyasa koşullarına hızla ayak uydurabilmenizi sağlar. Farklı zamanlarda gerçekleşen nakit girdi ve çıktılarınızı uyumlama fırsatı tanır.
Değerli girişimciler, ürettiğiniz ya da pazarladığınız ürünlerin yapısına, raf ömrüne ve sirkülasyon hızına göre değişkenlik arz edecek olan stok düzeyinizi belirlemeniz ve onu yönetmeniz profesyonel bir yaklaşım sağlamanızı gerektirir. Zira yüksek stok miktarı maliyetin de yükselmesine, düşük stok miktarı da müşteri memnuniyetsizliğinize neden olur. İşletmenizin optimum stok miktarını belirlemeniz, bu makul stok çizgisini sürekli kılmanız, miktar ve değer analizlerini yapmanız, belirlediğiniz sipariş politikalarını her açıdan uygulamanız, ham madde, yarı mamul ve satışa hazır ürün stoklarınızı yapacağınız analizlerle ve sıkça kontrol etmeniz ve olası fireleri önleme çalışmalarınız maliyetinizi minimize edecek, satış ve pazarlama taktiklerinize yön verecek, verimlilik ve karlılık düzeyinizi yükseltecektir. Gecikmeli tahsilatlar her işletmeyi olumsuz etkiler. Bu nedenle alacak yönetimi işletmeniz için büyük önem taşır. İzleyeceğiniz yol, vadeli satışlarınızda satış bedelini ve ödeme süresini çok iyi belirlemenizden geçiyor. Hiç yaşamanızı dilemem ancak işletmenizin olası kısa süreli finansman ihtiyacı büyük ihtimalle düşük faaliyet hacminden, satış ve kredi politikanızdan, sermaye yapınızdan, sezondan ya da piyasanın beklenmeyen durum ve şartlarından kaynaklanacaktır. Bu ihtiyacınızı gidermede satıcı ve banka kredileri, repo, finansman bonosu ve factoring gibi kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Kısa süreli finansmanı uzun süreli finansmandan daha kısa sürede ve daha düşük maliyetle edinebilirsiniz. Ancak yine de geri ödemelerin sıklığını göz önüne alarak iyi bir planlama yapmanızı tavsiye ederim. Sayın girişimciler, para akışlarının farklı zamanlarda olması, paranın alındığı ya da verildiği anlardaki değerini de farklı kılar. Bugün alacağınız parayı ileri bir tarihte alacağınız paradan değerli kılan şey zamandır. Bunu paranın zaman değeri olarak tanımlıyoruz. Parayı sağlayanın geri ödeme süresinin sonuna kadar yaşayabileceği değer kaybı riskinin parayı kullanan tarafından karşılanması paranın zaman değerini korumasına neden olur. Arada oluşan bu fark faizdir. Bir bakıma faiz paranın fiyatı olarak tanımlanabilir. Yalnız enflasyonla faiz birbirine karıştırılmaması gereken kavramlardır. Faiz oranı enflasyona bağlı artış gösterebilir. Ancak sıfır enflasyonda bile faiz uygulanmalıdır. Paranın zaman değeri basit ya da bileşik faiz yöntemlerinden biriyle hesaplanabilir. Basit faizde kazanacağınız ya da ödeyeceğiniz faiz sürenin tamamı için aynı ana para üzerinden hesaplanır. Bileşik faizde ise faiz ana paraya eklenir. Yani bileşik faizde her devre değişen paralar üzerinden hesaplama yapılır.
Bilançoda yer alan dönen varlıklar çalışma sermayesi, bir başka tanımla işletme sermayesi yönetiminin konusunu oluşturur. Bu varlıklar brüt çalışma sermayesi adı altında yıl içinde paraya dönüşebilen para, alacaklar, menkul kıymetler, stoklar, kredi mektupları ve peşin ödenen giderlerdir. Net işletme sermayesi ise size dönen varlıklarla kısa süreli borçlar arasındaki farkı ifade etmelidir. Çalışma sermayesi yönetimi, ham maddeden satışa hazır hale getirdiğiniz ürünün satışıyla bedelini tahsil ettiğiniz tarihin arasındaki süreci kapsar. İşletme faaliyetlerinizi gerçekleştirmek için bir yıl ya da faaliyet döneminizden daha uzun süre kullanmak amacıyla edinmiş olduğunuz maddi ve maddi olmayan işletme varlıklarınız duran varlıklar olarak tanımlanır. İşletmenizin bulunduğu arazi ya da arsanın dışında kalan tüm duran varlıklarınız gösterdiğiniz faaliyet süresince fiziksel olarak yıpranır ya da teknolojisi eskir ve değer kaybına uğrarlar. İşte bu değer kayıplarını belirli dönemlerde hesaplayarak işletme gideri olarak gösterebilirsiniz. Bu muhasebeleştirme işlemine amortisman, bir başka deyişle yıpranma payı diyoruz. Amortisman payının belirlenmesinde duran varlığın maliyeti, hurda değeri, ömrü ve seçilen amortisman yöntemi önemli rol oynar. Normal amortisman yönteminde yıllık gider olarak göstereceğiniz amortisman payını duran varlığın, örnekse bir makinenizin maliyetini onun verebileceği hizmet süresine bölerek hesaplayabilirsiniz. Elbette bu giderleri yıllık olarak gösterirken farklı duran varlıklar ve farklı yıpranma değerlerine göre belirlenmiş bazı farklı azami tutarların ve ölçütlerin olduğunu da bilmelisiniz. Azalan kalanlar üzerinden amortisman yönteminde ise amortisman payını duran varlığınızın her yıl birikmiş amortismanları düşüldükten sonra kalan değerine yüzde elliyi geçmemek şartıyla normal amortisman oranının iki katını uygulayarak hesaplayabilirsiniz. Böylece maddi duran varlığınızın değerinden ilk yıllarda daha fazla amortisman payı ayırmış, yani daha fazla gider göstermiş olursunuz. Sahip olduğunuz ve kullandığınızda işletmenizin gelirinde artış sağlayan bazı haklarla ticari yarar sağlayan imtiyaz ve üstünlükler de maddi olmayan duran varlıklarınızdır. Şerefiye, patent, telif hakkı, imtiyaz, kuruluş giderlerinizle özel maliyet bedelleri bu tür varlıklarınıza örnektir ve elbette onlar adına da amortisman payı ayırabilecek, yani gider kalemi olarak değerlendirebileceksiniz. Maddi ve manevi varlığınız eksilmesin, artsın. Tekrar buluşmak üzere, sağlıcakla kalınız.